Anne kutunda ne var? Oynayalım mı?
Oynayalım anneciğim. Kutunda ne var? Ne koydun sen kutuna? Açabilirsin. Hadi aç bakalım kutunda ne var? Aa, Duru kutuyu doldurmuşsun ağzına kadar ya. Kimi koydun? Aa, unicorn kız. Saçlarını açalım unicorn kızın. Tak bakalım şapkasını. Evet anneciğim, unicorn kız. Başka neler koydun? Koyun kız. <laughs> Bunun da saçları çok güzel değil mi Duru?
Bak tacını takmış.
Evet, tacını takmış. Tak hadi tekrar.
Bozduk.
Getir bir bakayım. Çok güzel değil mi Duru bu bebeklerin?
Evet.
Saçlarına baksana, mor.
Evet.
Çok güzel, ben çok beğeniyorum.
Bir de çağcı var.
Tacını geri takalım, getir.
Zaten takınca bozuluyor.
Dur.
Ağzı geliyor.
Dur bakalım. Aha, geri taktık. Tamam, koy bunu da bakalım yana. Şapkasını da tak. Evet. Başka kim var? Oo, Ursula. Sinirli Ursula.
Göster tipini arkadaşlara.
Tipini gösteriyorum. Evet anneciğim, çok sinirli.
Ben de bakayım. Ben onun içinde döverim.
Yapma anneciğim, bakalım altına bir. Bacakları falan nasıl güzel değil mi Duru?
Evet bak.
Evet, ahtapot kadın.
Arkada. Bak şöyle dur.
Çıkartma çıkartma anneciğim, geri takamayız.
Hayır. Hayır çıkarmıyor sen.
Döndürüyor musun?
Evet.
Ha, dönüyor mu bacakları? Bakayım mı? Dönmedi ama bak bu dönmüş. Bak bu dönüyor.
Bak arkadaşlar.
Evet anneciğim, bak bu da dönüyor. Evet. Bunlar dönmüyor. Bu şu yandakiler dönüyor.
Gibi gibi.
Evet. Evet, onlarla hareket ediyor.
<laughs> Bu sıra gemi.
<laughs> Evet. Onlarla yüzüyor. Hadi devam edelim.
Bir tane videoda şarkını gördüm. Çok komikti.
<laughs> O ne? Tanç. Evet anneciğim, çok güzel. Kurbağa tanç.
Bak.
Tak bakalım. Evet, çok yakıştı. Kulaklık. Çok güzel oldun anneciğim. Bakayım. Kedili mi bu? Dön bakayım bana. Evet, kedili kulaklık. Çok yakıştı sana. Başka neler var kutunda? Kukla. O el kuklası biliyor musun Duru? Böyle eline takıyorsun. Bak. Merhaba. Merhaba Duru.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ben de çok iyiyim. Böyle bir kukla. Koy hadi bakalım yana.
Bak.
Evet.
Evet. Başka? O da pembe tanç fiyonklu. O da çok yakıştı. Yılbaşı tancın.
Bak.
İpi çıkmış, onu takarız tekrar.
Evet bak.
Koy kenara da bunu tamir edelim.
Çok tatlı.
Evet, çok tatlış. Ve ayıcıklı tancın. O da çok tatlış. Evet, ayakları var. Sana çok yakışıyor Duru.
İkinci videoda bana çekmiştik.
Evet anneciğim. Tarağın. Tarağını arkadaşlarına gösterir misin? Bak içinde boncuklar var, yıldızlar var içinde. Hareket ediyor.
Bak.
Evet anneciğim, çok güzel. Hareket eden yıldızlar var içinde. Evet. Başka neler var kutunda? Bakabilir miyim? Şirin Baba.
Bak ile oynuyor bak.
Eli mi oynuyor? Ha, arkasında düğme mi var onun? Ha, arkasındaki düğmeye böyle basınca eli oynuyor.
Bak. Bak.
Evet anneciğim. Başka kim var? Kim çıkacak?
Kaçıyor.
Ne o? Neydi bunun adı? Squishy miydi?
Evet.
Squishy.
Bak delikte.
Kim açtı o deliği?
Ben.
Neden?
Bak görünüyorum.
Bu bak kedi kazanıymış bu. Cadıymış bu kedi. Kazanı karıştırıyormuş, gördün mü? <laughs>
Bak ben karıştırıyorum.
Evet. <laughs> Kim çıktı? Aa, koca ayı. Koca ayının da burada bak ışığı yanıyormuştu. Pili bitmiş herhalde. Nerede düğmesi? Bak pili bitmiş. Yanmıyor.
Ama nerede pili?
Nerede?
Bilmiyorum.
<laughs> İşte pili bitmiş.
Nerede?
Pili bitmiş. Pilini koyalım. Tekrar ışığı yansın. Tamam mı? Kim o? Maşa. Koca ayının maşası. Evet. Evet anneciğim. Başka kim var? Sonic. Mavi Sonic.
Bak nasıl koşuyor.
Evet, çok hızlı koşuyor Sonic, değil mi Duru?
Şimdi onun yanına geldi.
Aa, bu da kırmızı Sonic.
Hızlı koşabiliyor mu?
Evet, bu da çok hızlı koşuyor.
Bir de yakalayamazsın ki bunu.
Yakalar. O yakalar.
<laughs>
<laughs> Hadi koy kenara.
Bak bunu hızlı yavaşı da böyle.
<laughs> Evet anneciğim.
Başka ne var?
Gözlerine kanat çıkıyor.
Çıkıyor mu? Kimin ayakları bunlar? Kimin ayakları? Kim çıkıyor? Tombiş biri. Kim bu? Çıkart hadi. Kim çıkıyor? Kim çıkıyor? Aa, Hayri çıktı. Hayri merhaba. Evet. Hayri çok güzel olmuş değil mi Doru?
Evet. Bak nereden tutulabiliyor. Bak ben de tut.
Evet, bahçıvanının askıları bile var.
Evet, ben tutabiliyorum.
Evet.
Arkasına bakın.
Kocaman bir Hayri çıktı. Evet, çok güzel olmuş. Ayakkabılarına bakabilir miyim? Evet, ayakkabıları da çok güzelmiş Doru?
Beyaz beyaz.
Beyaz.
Spor.
Evet, beyaz spor ayakkabı. Çok beğendim. Başka kim? Bu kimin ayakları? Aynı spor ayakkabısını giymişler. Bunlar kimin ayağı?
Bak şimdi hazır mısın? Uçacak.
Uçacak mı? Kim bu? Aa, Zobi. Zobi. Hangi galaksiden geldin Zobi? Doru, Zobi'nin hırkası bile var.
Bakın açalım.
Aç. Evet. Yeşil, vücudu da yeşil ya o. Uzaylı anneciğim o. Tamam, kapatalım hadi.
<laughs>
Kapat.
Bu ben.
Bak saçları falan ne güzel olmuş değil mi Doru?
Bak bir de şapkası var.
Şapkası da mı? Şapkası niye var biliyor musun? Şapkası diğer insanlar onu görüp tanımasın diye şapkasını takıyor. Diğer insanlar onun saçlarını görüp de tanımasın diye onun şapkası var. Saçlarını sakla hadi, görmesinler. Tanımasınlar insanlar onu.
Ay.
Hadi yoksa galaksisine gidemez Doru.
Ay ya.
Sakla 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 sakla. Saçlarını sakla. Evet arkadaşlar, sakladık Zobi'mizi kimse görmesin diye. Yoksa galaksisine gidemez Zobi, değil mi Doru?
Aa, ben bunu fırlattım.
Kendisi uçabiliyor, kendisi gidebiliyor anneciğim. Tamam. Hadi arkadaşlarımıza görüşürüz diyelim.
Kanalımıza abone olun.
Hayır, arkadaşlarımıza ne diyecektik? Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda Disney Prenses karakterlerini tanıtıp videosunu çekmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtip videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın.
İzlemeyi unutmayın.
Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.